Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Kardeşim benim, hoş geldin.
Hoş bulduk abim. Sana bak ne getirdim bak.
Ne getirdin?
Ejderhalar diyarından getirdim bak.
Bu ne kardeşim?
Bak bak aç bak aç bak bak.
Oo, bana mı getirdin reis?
Yok abi, bana tost yapacaksın. Sana niye getireyim ben?
Bunu tosta koyacağım.
Ha, tost yapacağım.
Hayatımda gördüğüm en ilginç bir şeyi tosta...
Abi ne güzel işi, sana içeri şey yapıyoruz.
Reis bu tosta konulmaz ama ya. Oğlum bu elimize bir şey bulaştırmasın.
Bak bak. Yeni tost yapıyoruz.
Oğlum.
Dikkat et ama ha, eline şey yap, alerji yapıyor.
Oğlum neye getiriyorsun? Başka bir şeyin arasına koydur. Bu ne ya? Ben de dedim bana mı getirmiş? Ben yiyeceğim herhalde.
Vallahi eline alerji olursa ben karışmam ha. Hadi yap yap yap.
Abi dengesizlerin hepsi beni buluyor yemin ederim ya. Oğlum bu nasıl kesiliyor ki şimdi?
Bak, kuyruğunu da kes, öyle değil, kuyruğunu da kes. Ha. Oy, sucuktan daha güzel.
Bir şey derdim de ortam müsait değil. Kardeşim bu ne ya? Oğlum bu konulur mu tostun arasına?
Abim ne yapıyorsun abim ya? Bak yarısını çöpe attırdın ya.
Allah seni kahretmesin ya.
Oy.
Sucuk kaşar da mı koyacağım arasına?
Abi kaşar koy bence, sucuk koyma.
Midem bulanıyor yemin ederim.
Kaşarlı ejderha meyvesi tostu istiyorum.
Vallahi midem bulanıyor kardeşim benim.
Ah. Bol bol kaşar. Bol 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 bol.
Kardeşim siz nereden geldiniz?
Ben ejderhalar ülkesinden geliyorum. Abi onu kes ama öyle tam atma.
Tamam sus ya. Abi kafayı yemişsin sen ya. Oğlum bu yenilir mi? Bu ne ya? Tostun arasına bir de ya.
Abi özel getirttim, gözünü seveyim, yapma bak. Ay. Onu öyle. Ya iyice ya abi, aynen. Tadını alayım. Oh.
Başka bir şeyin tadını alacaksın. Bir tane de sucuk koyayım, ayıp olmasın kardeşim.
Sucuk. Abi bir tane sucuk koyulur mu ya? Hiç koymazsın abi.
Başka neler göreceğiz abi? Ya Rabbi sen nelere kadirsin ya Rabbi.
Abi niye üflüyorsun, sana iş getiriyoruz ya.
Ejderha meyveli tost mu olur ya Rabbi, bu ne ya? Vallahi dengesizlerin hepsi beni buluyor ya. İnşallah alerji alerji de olmam ya.
Vallahi bilmiyorum bak, eline poşet taktın. Abi eldiven tutsana yanında. Sen niye eldiven almıyorsun?
Oğlum senin gibi dengesizler böyle meyve getirip yaptırmıyor ki, eldivenin ne işi var? Al ya, Allah lanet olsun ya.
Ver abi.
Ejderha meyveli tost ne ya? Ay.
Ver abi.
Getir git buradan.
Ne iyidir var ya.